Evet, bir soru daha vardı ama aslında siz sohbetiniz esnasında o sorunun cevabını verdiniz ama ben yine sorayım.
Evet. Buyurun.
Mesela işte baba çocuğu camiye getiriyor ve diyor ki hocaya eti senin, kemiği benim.
Evet.
Bu ne derece doğrudur?
Hayır, bu yanlış tabii.
Ama onu siz kesinlikle yanlış olduğunu söylediniz.
Ya bunu söyledim ben size.
Dayak
Katiyen yok.
katiyen yanlış olduğunu.
Ha, yok, o yanlıştır. Bakın dayak ile şey değil. Ha, bir şey daha da söylemek isterim. Çocuklara bazen öyle acayip hikayeleri anlatırlar anneler. Hani öcü veyahut da korkunç şeyler.
Korkunç böyle, korkunç.
O çocuklara lütfen söylemeyin. Çocuklar korkarlar sonra.
Hatta şunu yapma Allah seni yakar deniliyor.
He, he, he.
Yani ne kadar korkunç bir şey aslında.
Hayır, aynı zamanda bir zamanlar şöyleydi, bir öcü vardı, bilmem ne öyle şeyler vardı. Bir kadın bilmem dişleri böyleydi. Hani öyle. Öyle acayip şeyler. Lütfen yani eğer anlatmak istiyorsunuz peygamberlerin hikayelerine. Mesela Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın, İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarından anlatın. Veyahut da gerçek kahraman. Mesela Türkiye'deki mesela gerçek kahramanlar, şeylerimiz var. Onlardan bahset. Ama öcüden bahsetmek. Bu ne olur? Onun manevi şey, sağlık bakımından, ruhsal şey bakımından çok zarar olur. Korkak olur. Veyahut da uykuda korkar, titrer.
Tabii.
Ben kendim gördüm evlerde. Ben yasak ettim. Ben gelinlerime, kız şeylerime dedim ki sakın çocuklara öyle şeyler anlatmayın. Öyle hikaye anlatmayın. Hani bazen şey dersen uyu ben sana hikaye anlatayım. Anladın hikaye. Ama böyle çirkin hikaye değil. Bu çocuğun zihnini olumsuz bir etki bırakır. O iyi değildir yani.
Peygamberlerle ilgili değil mi?
O da olabilir veyahut da kahramanla ilgili şöyle değil falan şöyle değil falan.
Böyle çocukların anlayacağı dilde hikayeler.
O güzel şeyler. Nice şeyler var. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam hikayesini anlatın. Veyahut da sahip. Ama öyle şeyler. Öcü böyle bilmem ne. Yani siz de dinlemişsiniz. O yanlıştır. Onu iyi anlatmamak lazım yani.